Merhabalar, yeni bir Avrupa gündemine hoş geldiniz. Bugün 24 Eylül Cuma. Almanya'daki genel seçimlere tam 2 gün kaldı. 2 gün sonra bu saatlerde aşağı yukarı Almanya'daki gelişmeleri öğrenmiş olacağız. Hangi partilerin nasıl bir koalisyon hükümeti kuracak onu hep birlikte göreceğiz. Tabii ki bugün Almanya'da güzel bir gündü. Tam 472 kentte 620 binden fazla insan küresel ısınmaya karşı sokağa çıktı. Gelecek için Cumalar Hareketi tarafından çağrısı yapılmıştı ama partiler, sendikalar, gençlik örgütleri bu eylemlerde yerlerini aldılar. Sadece Köln'de 25 bin kişi eyleme katıldı. Yine Hamburg'da, Berlin'de Fridays for Future'ın çağrısı yapmış olduğu ifade açıklamayla 100 binden fazla insan bu eyleme katıldı. Bütün bu gösterilere baktığımızda seçim süreci boyunca Almanya'da gerçekten bu sefer dinamik bir toplumsal hareketin olduğunu net bir şekilde gördük. 4 Eylül'de başlamıştı Unteilbar eylemi, sonra 11 Eylül'de toplamda kiralara karşı bir mücadele yürütülmüştü ve bu mücadele çerçevesinde Berlin'de büyük bir eylem yapılmıştı ve bugün de gençliğin merkezinde olduğu bir eylemler yapıldı ve bu eylemler öyle görünüyor ki seçimlere bu sefer damgasını vuracak. Yani gençliğin oy tercihleri, hangi partiye destek vereceği ve beklentileri konusunda kullanacakları oylar bu seçimlerde Almanya'da bence önemli bir gösterge olacak. Çünkü son yıllarda yapılan analizlerin çoğunda özellikle 18-29 arasındaki yaşlar arasındaki genç kuşaklarda merkez Hristiyan demokratlardan sosyal demokratlara kopuşun olduğunu gösterdi ve bugün de aslında bu sokakta kendisini ortaya koydu. Yani gençlik artık o eskimiş partilerden uzaklaşıyor ve sesini en önemlisi olan bu sokakta ifade ediyor ve bu sefer bir kez daha ifade etti. Bu açıdan umut verici. Şimdi bütün bu eylemler ve gösterilerden sonra pazar günkü seçimlerde nasıl bir tablo çıkacak? Aslında herkesin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi Almanya'da Merkel'siz dönem başlıyor. Merkel dönemi. 2005'te yapılan erken genel seçimlerde Gerhard Schröder hükümetini deviren Angela Merkel SPD ile bir koalisyon hükümeti kurmuştu ve böylece 16 yıl boyunca sürecek başbakanlık döneminin kapısı aralanmıştı. Şimdi bu kapı kapanıyor. Her ne kadar seçim sonuçları açıklandıktan sonra Merkel geçici olarak, geçici başbakan sıfatıyla yeni hükümet kuruluna kadar görevini sürdürecek ama seçim bazında pazar günü Merkel dönemi kapanıyor. Peki son 2 gün kala anketler neyi gösteriyor? Sandıktan nasıl bir hükümet çıkacak ve özellikle Almanya'da sermaye nasıl bir hükümetten yana, ona biraz değinelim. Şu anda Almanya'nın değişik kamuoyu araştırma şirketleri tarafından yayınlanan sonuçlara göre Sosyal Demokrat Parti SPD'nin seçimlerden birinci çıkacağı aşağı yukarı net bir şekilde görünüyor. Yani bütün kamuoyu anketlerinde SPD birinci parti olacak deniyor. Hiçbir kamuoyu anketinde Hristiyan Demokratlar yani CDU, CSU birinci çıkacak denilmiyor. Eğer çıkarsa bu durumda büyük bir sürpriz olur. Bu da Sosyal Demokratların önderliğinde ve Olaf Scholz'un liderliğinde yeni bir hükümetin kurulacağını gösteriyor. Yaklaşık olarak tablo büyük ihtimalle böyle olacak. Peki Hristiyan Demokratlar zaten oy kaybı içerisinde, daha önceki yayınlarımızda da bunu ifade etmiştik. Her ne kadar Armin Laschet'in başbakanlık adaylığını ilan ettiği dönemde Hristiyan Demokratların oyları %30'un üzerinde ise olduysa da süre içerisinde erime başladı ve şu anda %23, 22, belki de 24 olabilir ama SPD'yi geçmesi beklenmiyor. Bu seçimin en çok kazanan Yeşiller olacağını daha önceki yayınlarımızda ifade etmiştik. Şu anki kamuoyu anketlerinde Yeşillerin en az %14, en fazla da %17 oy alacağı görünüyor. Yani bu Yeşillerin son genel seçimlerde almış olduğu 8.9'luk oy hesabı, oy göz önünde bulundurduğumuzda büyük bir çıkışı yaptığı anlamına geliyor ki bunun çıkışın en önemli nedenlerden bir tanesi işte sokakta küresel ısınmaya karşı yürüyen gençlerin katkısı çok büyük ve gençlik arasında Yeşillerin oy oranı %30'un üzerinde. Yani almış olduğu şu anki bütün toplumda almış olduğu oyun iki katını genç kesimlerden arıyor. Bu da gençliğin yerleşik partilerden kopuşunu, en azından değişim istediğini gösteriyor. Ondan sonra şu anda FDP'nin yani Hür Liberal Demokrat Parti daha önceki yıllarda uzun süre aslında koalisyon ortaklığı yapmıştı ama son yıllarda koalisyon ortaklığı yapmıyor ve şu anda FDP'nin oy oranı da %11 olarak görünüyor. Irkçı AfD biliyorsunuz 2017'deki seçimlerde %12.6 ile ilk kez Almanya'da parlamentoya girmişti. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Alman Meclisi'ne, Federal Parlamento'ya yani Bundestag'a ilk kez aşırı sağcı bir parti girmişti ve bu partinin oy oranı şu anda %10-11 arasında. Yani AfD'nin baraj sorunu yok ve bu önümüzdeki 4 yıl daha mecliste kalacağını, bu ırkçı görüşlerini yaymaya devam edeceğini, oradaki imkanlardan yararlanacağını bizlere gösteriyor. Daha çok barıştan, adaletten, sosyal adaletten özellikle yana olan Sol Parti'nin oy oranı şu anki anketlere baktığımızda %6 ile 7. Daha çok 6, 6'nın belki biraz üzeri alabilir ama 7'nin üzerini alması pek beklenmiyor. Bu da tabii ki büyük bir kayıp. Önceki seçimlere göre 9.2 almıştı. Yani bu seçimin kaybedenlerden bir tanesinin Sol Parti olacağı görülüyor ve Sol Parti'nin oylarının bir kısmının SPD'ye geri döndüğünü, bir kısmının Yeşillere gittiğini göreceğiz. Bu tablo içerisinde en çok merak edilen, peki önümüzdeki dönemde Almanya'yı nasıl bir koalisyon hükümeti yönetecek? SPD'nin birinci parti olacağı anlaşılıyor. Peki SPD kiminle koalisyon yapılacak? Bugüne kadar yapılan bütün televizyon programlardaki tartışmalar merkezinde buydu ve Olaf Scholz hep kapıyı açık bıraktı. FDP ile de yapabiliriz. Sol Parti ile de yapabiliriz. Özellikle bunları öne çıkardı ama üçlü bir koalisyon olacağı anlaşılıyor. Ama Scholz'un özellikle son televizyon konuşmalarında ifade ettiği Hristiyan Demokratlar önümüzdeki dönem muhalefette olacak diyor. Yani Hristiyan Demokratlarla bir koalisyon hükümeti kurmayacağız diyor. Bu da geriye iki önemli seçeneği kalıyor. SPD, Yeşiller ve FDP güçlü ihtimal ya da SPD, Yeşiller ve Sol Parti bir seçenek olarak duruyor. Ama bugün Almanya'nın önemli gazetelerden birisi Handelsblatt'ta bir araştırma yayınlandı. Peki işverenler kimi istiyor? Yani sermaye önümüzdeki dönemde sandıktan sonra sandıklar açıldıktan sonra nasıl bir koalisyon hükümeti istiyor diye bir araştırma yapmış. Çok sayıda menajere, üst düzey yöneticilerine bu konu sorulmuş ve onların yanıtlarından sonra şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. %20 Jamaika koalisyonu diyor. Yani CDU, FDP ve Yeşiller. Almanya'da koalisyonlar daha çok ülkelerin bayraklarıyla, bayraklarındaki renkler üzerinden tanımlanıyor. Jamaika'nın renklerini de siyah, sarı ve yeşil ifade ettiği için CDU, FDP, Yeşiller koalisyonuna Jamaika deniliyor. Bu %20 ile birinci sırayı çekiyor. İkinci sırada ise CDU, FDP ve SPD'nin içinde olduğu bir koalisyon hükümeti. Buna da Almanya koalisyonu deniliyor. Siyah, kırmızı ve sarı koalisyonu, bunu isteyenler de yani CDU bir koalisyon ortağı olarak kalmaya devam etsin. CDU'nun birinci parti olduğu bir dönem daha yaşansın deniliyor ve buna liberal hür demokratlar da alınsın ve sosyal demokratlar birlikte bir üçlü koalisyon kurulsun diyenlerin oranı %19. İlginç olan burada üçüncü sıraya da bir sol koalisyon geliyor. Yani SPD'nin liderliğinde SPD, Yeşiller ve Sol Parti koalisyonu isteyenlerin oranı ise %13, yani üçüncü sıraya geliyor. Demek ki sermayenin büyük bir kesimi şu anda Almanya'da sol bir koalisyon kurulmasının endişesi içerisinde değil. Sandıklar açıldıktan sonra eğer bu seçenek ortaya çıkarsa o zaman bu da kurulabilir deniliyor. Yani seçim meydanlarında sol partili bir koalisyon olunmasın. Özellikle kızıl çoraplar meselesi üzerinden bir tartışma yapıldı ama genelde baktığımızda seçim aritmetiğinde ortaya çıkacak tabloyla ve özellikle seçimden sonra faturanın emekçi sınıflar üzerinde yüklenmesi durumunda sol partinin de bu yükün altında konulması, sol partinin de burada sorumluluk alması bir şekilde demek ki isteniyor. Aslında biz bunu ilk kez görmüyoruz Almanya'da. Yeşiller Partisi 1998'de Gerhard Schröder'in başkanlığındaki hükümete dahil olduğunda sanki bir değişim olacak. Tam tersine Almanya'nın en ağır yıkımı, sosyal anlamda en ağır yıkımı bu hükümet döneminde çıkarılan Ajanda 2010'la yapıldı. Yine bu ülke hem Kosova'daki savaşa hem Afganistan'daki savaşa yine SPD ve Yeşiller hükümetiyle gitti. Daha kolay gitti. Yani eğer o dönemde SPD ile Yeşiller muhalefette olmuş olsaydı o zaman ne bu kadar sosyal kısıtlama yapılırdı, ne Ajanda 2010 çıkarılırdı. Çünkü sendikalarla bağlantılı bu iki partinin, özellikle Sosyal Demokrat Parti bu konuda güçlü bir direnç gösterecekti ve sendikaların etkisiyle, ama öyle görünüyor ki bir sol koalisyon olması durumunda toplumsal hareketi bastırmak, en azından bu süre içerisinde ortaya çıkan toplumsal hareket ve bunun mayalama yönündeki eğilimi bir şekilde böylesine bir koalisyonla bastırılabilir. Çünkü aynı gün önümüzdeki pazar sadece genel seçimler değil, aynı zamanda eyalet seçimleri de var. Mecklenburg-Vorpommern'da seçimler var. Yine Berlin'de seçimler var, Berlin Senatosu için. Orada da SPD birinci, her iki eyalette de SPD birinci. Yine Yeşiller önemli bir şekilde oy alır ve bu sol koalisyonu yine bu üç eyalette de, iki eyalette de kurulması söz konusu olabilir. Zaten Berlin'de şu anda sol bir koalisyon iş başında, SPD, Yeşiller ve Sol Parti ve aynı gün başka bir önemli gelişme daha var. O da Berlin'deki konutların, yani Deutsche Wohnen AG'ye ait konutların kamulaştırılması için belediye tarafından satın alınarak toplumsallaştırılması için bir referandum yapılacak ve bu referandumda eğer evet oyu çıkarsa işte bu çok daha önemli bir kapıyı aralamış olacak. Toplumsal muhalefet açısından bir referandumla konutlar kamulaştırılacak ve bu Almanya genelinde konut sorunu zaten önemli bir şekilde gündemde. Türkiye'de de üniversite öğrencileri eylemler yapıyor. Almanya'da uzun süredir bu konuda bir mücadele yürütülüyor. Bir barınma hakkı söz konusu. Şimdi bu Berlin'deki bu oylama ülke genelinde yeni bir atmosfer yaratabilir ve benzer referandumların başka kentlerde, başka eyaletlerde gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Bu nedenle seçimlerin birkaç boyutu var ve özellikle önümüzdeki pazar günü ortaya çıkacak tablo aynı zamanda Almanya'nın önümüzdeki dönem nasıl bir yön izleyeceği konusunda da bizlere şu anda bazı mesajlar gönderiyor. Ama bu seçimlerde birkaç noktaya dikkat çekmemiz lazım. Dış politika hiç konuşulmadı neredeyse. Yani ilk baştaki dönemde biraz Afganistan falan konuşuldu ama sonra bütün hepsi bir yana bırakıldı. Daha önce Almanya'daki seçimlerin önemli konularından bir tanesi Türkiye'ydi. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğiydi. Bu seçim sürecinde neredeyse hiç gündeme gelmedi. Türkiye'ye silah satışı Sol Parti dışında gündeme getirenler hiç olmadı. Yani baktığımızda toplamda dış politika genel olarak konuşulmadı, çevre konuşuldu, sosyal konular önemli bir şekilde konuşuldu ama dediğimiz gibi dış politika, Avrupa Birliği ve Avrupa Birliği'nin militaristleştirilmesi gibi noktalarda ise pek konuşmalar olmadı. O açıdan daha çok liderlerin tercih edildiği, partilerin geride kaldığı bir seçim dönemini Almanya geride bıraktı. Dolayısıyla pazar gününü bekleyip sandıktan çıkanları değerlendirmeye devam edeceğiz diyorum. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Bu arada kanala abone olmayı unutmayınız. Çevrenize de yayarsanız memnun olurum. Hoşça kalın.
Avrupa'da önemli haberler, son dakika güncel gelişmeler, gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.